Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Türkiye Bina Deprem Yönetmeliğine göre bodrumlu binaların hesaplanması ile ilgili dikkat etmemiz gereken hususlarla konuşacağız. Hususlar için konuşacağız. İlk videomuzda iki yükleme durumu için iki tane model oluşturduk. Bunu dediğim gibi bir model içerisinde iki tane yüklemeyi de tanımlayabilirsiniz. Ama ben hani içgüdüsel olarak iki tane farklı model oluşturdum. Bunları iç kuvvetlerini eleman bazında alıp dışarıda bir Excel tablosunda birleştireceğim o şekilde. Tabii SAP 2000'i iyi kullandığınız zaman bunu aynı modelde farklı yükleme grupları için hazırlayıp yük kombinasyonlarını ona göre de yapabilirsiniz arkadaşlar. O çok daha iyi olacaktır ama şu anda ben eğitim amaçlı olarak bunu size göstermek, ispatlamak istiyorum. Onun için de birkaç elemanda bunu gerçekleştireceğim arkadaşlar. Evet, şimdi iki yükleme durumunu nasıl yapacağımızı konuştuk ve iki tane model elde ettik. Şimdi olay şu, tasarıma esas iç kuvvetler, yani yapının üst bölümünde ve alt bölümünde bulunan elemanlar için nasıl elde edilecek? Onlarda durum. Şimdi bunlar da madde 4.10'da verilmiş. Tasarıma esas iç kuvvetler ve temellere aktarılan kuvvetler diyor. Şimdi diyor ki dayanıma göre tasarımda denklem 4.9'da EDH ile gösterilen yatay deprem etkisine karşı gelmek üzere tasarıma esas iç kuvvetler ile temellere aktarılan kuvvetler aşağıdaki şekilde belirlenecektir. Yani aşağıda neyi göstermişiz? Aşağıda deprem yükü nasıl göz önüne alınacak onu göstermişiz. G ve Q yükü veya varsa işte toprak etkisi olabilir, rüzgar yükü olabilir. Onlar ayrı bir şekilde yönetmeliklerin söylediği gibi hesaplanacak ve buraya ne yapılacak? Aktarılacak. Deprem yüküyle beraber toplanacak. Yük kombinasyon katsayılarıyla. Ama şu anda biz deprem yükünü nasıl göz önüne alacağız? Onunla ilgili konuşuyoruz. Bodrumlu binalarda tasarıma esas iç kuvvetler. Evet. Şimdi 3.3.1'de verilen tanıma göre biz onu kullanmadık bir kere, onu söyleyelim ama yine okuyalım. 3.3, özür dilerim, bu o değil. Bu bina yükseklik sınıfı. Ben 3.6 ile karıştırdım. Kusura bakmayın. 4.6 ile karıştırdım, pardon. 3.3.1'de verilen tanıma göre dıştan rigid perdelerle çevrelenen bodrumların bulunduğu binalarda bodrum katlarının üstündeki üst bölümde ve bodrum katlarının bulunduğu alt bölümde tasarıma esas iç kuvvetler aşağıdaki şekilde belirlenecektir. Üst bölümdeki taşıyıcı sistem elemanlarının sünek davranışına karşı gelen tasarıma esas iç kuvvetler Bu 436, az evvel bununla karıştırmıştım. 436'da açıklanan yöntemle hesap yapılması durumunda 4361A veya 4362'de tanımlanan iç kuvvetlerdir. 475 veya 485'te açıklanan yöntemlerle hesap yapılması durumunda birinci yükleme durumunda üst bölümde elde edilen iç kuvvetlerdir arkadaşlar. Şimdi biz 475'i kullandık. 485'te aynı yöntem ama mod birleştirme yöntemi. Eşdeğer deprem yükünde diyor ki üst bölümde bulunan elemanların sünek davranışına karşı gelen tasarıma esas iç kuvvetler. Sünek davranış nedir arkadaşlar? Sünek davranışa karşı gelen moment. Bir kiriş için eğilme momenti ve bunun gerektirdiği boyuna donatıların hesaplanması. Kolonda ise normal kuvvet ve moment etkisi altında donatının hesaplanması. Diyor ki burada arkadaşlar birinci yükleme durumundan alacaksın diyor buradaki her şeyi. Evet. Üst bölümdeki taşıyıcı sistem elemanlarının sünek olmayan davranışına karşı gelen tasarıma esas iç kuvvetler 4.3.6'da açıklanan, bunu geçiyorum. 4.7 yöntemler yapılması durumunda birinci yükleme durumunda üst bölümde elde edilen iç kuvvetlerin D üst ile çarpımından elde edilecektir diyor arkadaşlar. Bakın, bodrumlu binalarda üst bölümde sünek davranış için birinci yükleme durumundan elde edilen iç kuvvetleri kullanıyorsunuz. Sünek olmayan davranış için birinci yükleme durumundan elde edilen iç kuvvetleri D üstle çarpıyorsunuz. Bu şu demektir arkadaşlar. Bodrumlu yapılarda üst bölümdeki elemanların tasarımı için birinci yükleme durumunu al ve kullan demektir. Çünkü normalde de biz zaten sünek olmayan davranış için hesap yaptığımızda, yani kesme hesabı yaptığımızda, etriye hesabı yaptığımızda arkadaşlar, analizden gelen kuvvetleri D ile çarpıp büyüttükten sonra işleme tabi tutuyoruz. Ve bunu ne yapıyoruz? Bunu gidiyoruz mesela bir kolon için veya bir kiriş için pekleşmeli moment kapasitelerinden elde edilen D ile karşılaştırıyoruz. Ve o şekilde hangisi küçükse ona göre işlem yapıyoruz bu. Burada da arkadaşlar aynı şeyi yap diyor. Momenti doğrudan birinci yükleme durumundan al. Kesme kuvvetini de D ile çarparak göz önüne al. Bu. Dolayısıyla üst yapı ile ilgili durumları oradan alıyoruz arkadaşlar. Üst yapı ile ilgili bir üst yapıdaki elemanları zemin katta, birinci katta, üçüncü katta, beşinci katta bulunan kolonları ve kirişleri tasarlarken, donatısını belirlerken her şeyi yükleme durumu 1 için hazırladığımız sayısal modelden alıyoruz ve Mevcut tasarım yöntemini kesme göçmesini, kayma göçmesini elimine edecek şekilde gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Bu. Evet. Üst bölümdeki taşıyıcı sistem elemanlarının sünek veya sünek olmayan davranışına karşı gelen tasarım esas iç kuvvetler gereği durumunda 4.9.2'de tanımlanan ikinci mertebe büyütme katsayısı modal hesap yöntemlerinin kullanılması durumunda ayrıca 4.8.4'te tanımlanan eşdeğer taban kesme kuvveti büyütme katsayısı ile çarpılarak büyütülecektir. Yani burada arkadaşlar mevcut tasarım yolunu takip edeceksin diyor. İkinci mertebe etkilerine de bakacaksın diyor. Ayrıca eğer mod birleştirme yöntemiyle hesap yapıyorsan response spektrum analizinden elde ettiğin taban kesme kuvveti eşdeğer deprem yükünden elde edilen taban kesme kuvvetinin belli bir oranından daha küçük olamaz. O yüzden onu büyütmek zorunda kalabilirsin. O büyütmeyi de yapacaksın diyor. Yani her şey normal arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer maddeye 4.10.1.4. Alt bölümdeki olay burada. Taşıyıcı sistem elemanlarının sünek davranışına karşı gelen tasarıma esas iç kuvvetler 4.3.6, bunu geçiyorum arkadaşlar. 4.7.5. 4.7.5'te açıklanan yöntemle yapılması durumunda ikinci yükleme durumundan elde edilen iç kuvvetler ile birinci yükleme durumunda alt bölümde elde edilen iç kuvvetlerin toplamıdır. Arkadaşlar bodrum katlarında bir kirişte bir eğilme hesabı yapacaksanız bu kirişin iç kuvvetleri, yani deprem için konuşuyorum arkadaşlar. Birinci yükleme durumundaki o kirişin deprem değerleri, deprem iç kuvvetleri, deprem etkisi altında oluşan iç kuvvetler artı ikinci yükleme durumunda o kirişin yine deprem etkisinde olan iç kuvvetlerinin toplamıdır. Yani mesnet momentlerini tabii ki karşılıklı olarak, açıklık momentini karşılıklı olarak ne yapacaksınız? Eğilme için bunları birinci yükleme ve ikinci yüklemedeki değerleri toplayacaksınız arkadaşlar. Bunu söylüyor. Deprem için yalnız. G artı Q diğer tarafta duruyor arkadaşlar. Evet. Alt bölümdeki taşıyıcı sistem elemanlarının sünek olmayan davranışına karşı gelen tasarıma esas iç kuvvetler. Şimdi de kesme kuvveti için konuşuyoruz arkadaşlar. 475'de açıklanan yöntemle hesap yapılması durumunda ikinci yükleme durumunda elde edilen iç kuvvetlerin D alt ile çarpımına Birinci yükleme durumunda alt bölümde elde edilen iç kuvvetlerin 0.6 D üst ile çarpımının eklenmesiyle elde edilecektir diyor. Kesme kuvveti hesabı için de şunu yapıyorsunuz arkadaşlar. İkinci yükleme durumunda bir kirişin kesme kuvvetlerini D altla çarpıyorsunuz. Deprem etkisi altında bakın yine G ve Q yok arkadaşlar burada. Yük kombinasyonlarına dikkat etmeniz lazım. Deprem etkisi altında oluşan iç kesme kuvvetlerini D altla çarpacaksınız ikinci yükleme durumunda. Buna birinci yükleme durumunda aynı noktada oluşan kesme kuvvetini 0.6 D üstle çarpımını ekleyeceksiniz arkadaşlar. İkinci yükleme durumunu D altla çarpıyorsun. Birinci yükleme durumunu 0.6 D üstle çarpıp ekliyorsun ve o elemanın tasarıma esas iç kuvvetlerini elde ediyorsunuz arkadaşlar. Olay bu. Olay bundan ibaret. Ama bunu tabii ki bir yazılımda uygulamanın çok farklı yolları var. Zor olabilir, kolay değil. Ben zaten ikileme düştüm <laughs> az evvel. Acaba farklı iki model mi yapayım yoksa aynı modelde mi yapayım falan filan diye. Böyle durumlar olabilir arkadaşlar. Onun için ne yapmanız lazım? Buna dikkat etmeniz lazım. Dikkatli olmanız lazım. Ona göre işlemlerinizi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu konuştuklarımız çerçevesinde ne yapacağız? Onunla ilgili konuşalım. Benim iki tane modelim vardı. Bakın bu yükleme durumu 1 modeli. Üst yapıda benim deprem yüklerim var. Bodrum katlarında şu anda bir deprem yüküm yok. Bu yükleme durumu 1 ile bakın bu bodrum katlarının üstünde bulunan tüm elemanlarda normal tasarım ilkeleriyle ne yapıyorsam arkadaşlar onları uygulayıp üst yapıdaki elemanların tasarımını gerçekleştirebilirim. Ancak altyapı ile ilgili bir durum söz konusu. Altyapıda yani bodrum katlarının bulunduğu katlardaki elemanlarda yükleme durumu 1 ve yükleme durumu 2'den ikisinden de kuvvet, iç kuvvet almam gerekiyor. Bunu örnek olarak bakın bu kirişimizde gösterelim. Bu kiriş bakın şuradaki kiriş görüyorsunuz. Bodrum eksi ikinci bodrum katında bir kiriş. Bunun ismini de değiştirebiliriz. Şu anda gördüğüm kadarıyla bakın 110 numaralı kiriş bu. Tamam mı? Bununla da çalışabiliriz. Şu anda ismini değiştirmeyelim arkadaşlar. Şimdi bu X yönündeki depremle ilgili çalışacağım. Sadece X yönündeki depremle. Şunu seçiyorum arkadaşlar. Seçili durumda. Ben bundan bir iç kuvvet çekeceğim arkadaşlar. İç kuvvetlerimi çekeceğim.
Evet, çekmek istediğim iç kuvvet frame output element force'larını çekeceğim arkadaşlar. Burada load case'lerine bakacağım. Benim için gerekli olanlara bakıyorum. Benim için gerekli olanlar öncelikle G artı Q benim için gerekli. Çünkü bu düşey yük. Bunu bilmem lazım. Buna ilaveten bir de deprem yükünü alacağım. Deprem yükünü yalnız bir buradan alacağım, bir de diğerinden alacağım arkadaşlar. Dolayısıyla şu anda 110 numaralı kirişimden G artı Q'yu bir de bu EX'i seçiyorum arkadaşlar. EX'i. OK dedim. OK dedim. Selection only yapmadı herhalde. Neyse, tekrar bakıyorum arkadaşlar. Selection only fazla mı seçili? Şu anda hiçbiri seçili değil. Bir tane seçtim. Ctrl T yaptım. Joint output da burada nasıl olmuşsa o da gelmiş. Forces. Evet. Tekrar EX ile G artı Q. Evet. OK diyorum. Evet. Burada arkadaşlar yine çıktıları 3'ten çok noktada vermiş. Onu düzenlememiz gerekiyor. Bakın, şunu tekrar seçiyorum. Bunu aslında hepsine yapmamız lazım. Şunu da açayım öncelikle. Assign frame output station, bu 9 olmuş. Bunu replicate ile çoğalttığımızdan dolayı arkadaşlar bizim daha önce tanımladığımız şeyler buraya gelmemiş. Onları yapacağız arkadaşlar. Bunu 3 tane istasyonda ver ve burada bunlara gerek yok dedim. 3 tane istasyonda bize bu değerleri verecek. Bir de bu döşemelerle birleştiğinden dolayı, döşemeleri de mesh yaptığımızdan dolayı orada fazla sayıda. Gerçi 9 9'muş yani. Çokmuş. Neyse. 3 istasyonda bize ver dedim. Okey dedim. Bunun için orada verecek arkadaşlar. Tekrar gidiyorum. Heh, çözdürmedik tabii. Tekrar run edelim. Evet. Ctrl T yapıyorum. Okey dedim. Şu anda da selection only çalışmadı.
Evet. I ucu, ortası J ucu. X doğrultusunda EX'ten oluşan iç kuvvet değerleri arkadaşlar. G artı Q'dan oluşan iç kuvvet değerleri. Bakın bunlar birinci model. Birinci modelden bunlar. Bunları bir Excel'e gönderiyorum arkadaşlar. Excel'im burada. Bakın şunları daha iyi çalışmak için ana dosyama şöyle bir bunları ekliyorum. Ve buna ne diyeyim? Yükleme 1 dedim arkadaşlar. Tamam. Böyle kaydettim. Şimdi SAP 2000'e geri dönüyorum. Şimdi yükleme durumu 2'yi açacağım arkadaşlar. Yükleme 2. Buna geldim. Şunu bir 3D yapalım. 3D. Şunu bir 3 istasyon yapacağım. Assign Frame Output Station. Bu 3'te kalmış. 3 mü? 3 olmuş. Okey. Evet. Okey dedim. Şimdi bir çözüm yapalım arkadaşlar. Bu da yükleme durumu 2. Evet. Bunu da yine seçelim. Ctrl T yapalım. Yüklemeler. E istiyorum. Bir de bunda da G artı Q olsun. E eksi ve G artı Q olsun. OK diyeyim. İki tane seçtim. Selection only. OK dedim. Bu da 110. Getirdim bunu. Bunu da Excel'e aktarıyorum ki işlemlerimi yapabilelim arkadaşlar. Ctrl C dedim. Bunu da bakın buraya koydum. Bu da yükleme durumu 2 arkadaşlar. Şimdi bakın G artı Q ikisinde de G artı Q. Dolayısıyla bu değerlerin aynı olması lazım bakın. Burada normal kuvvetle çıkmış diyafram olmadığından dolayı arkadaşlar. Bakın G artı Q'daki değerleriniz aynı. Tamam. Ancak E yüklemesindeki değerlerimizin farklı olması lazım. Eksi 2, 3, 0, 3.772. Bu şekilde. Şimdi tasarıma esas iç kuvvetlere gelelim. 110 için tasarıma esas iç kuvvetler. Bakın buradan alacağım şimdi. Ctrl C şuraya getiriyorum. Ctrl V yaptım. Şunlar aynı şekilde gelecek. EX değil. Ne olacak? G artı Q artı EX olacak bu arkadaşlar. Bunları toplayacağım. Tamam mı? Evet. <clears throat> Bunlar ne olacakmış? Burada arkadaşlar diyafram tanımlamadığımız için kirişte normal kuvvetle çıktı. Bunun olmadığını düşünebiliriz veya diyafram tanımlarsanız bunlar ne olacak? Sıfıra gidecek. Ama biz burada gösterelim arkadaşlar. Şimdi 0.175'te ne diyordu? Bu değerleri birbiriyle toplamamız lazım. Bir kere G artı Q buradan gelecek. Bakın bir kere G artı Q gelecek. Onu buradan alıyorum arkadaşlar. Artı depremden gelecek arkadaşlar. Deprem ama birinci model ve ikinci modelden bunları ne yapacağız? Toplayacağız arkadaşlar. Tamam. G artı Q artı E yaptığından dolayı bu şekilde karşımıza çıkacak. Şu neye eşit olacak? Bu artı, bu artı, bu. Evet. V2 önem. V2'ye şimdi bakmayalım. V2 kalsın. V3, T3 bunlar da kalsın arkadaşlar. Şu anda bunlara da bakmayacağım. Çünkü bunlar küçük değer. Önemli olan bizim M3 değerimiz. M3 değerimiz ne olacak? M3 değerimiz I ucu için G artı Q'dan gelecek arkadaşlar. Şu değer. Bu G artı Q'dan artı EX'ten artı bir de buradan gelecek arkadaşlar. Tamam. Bunları doğrudan ne yapıyorum? Topluyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim V2. V2 bizim kirişimiz için önemli olan kesme kuvveti. Bu da yine G'den gelecek. G artı Q'dan gelecek bir kere. G artı Q V2 değeri. Tamam mı? Artı Birinci modeldeki V2 değeri ama bunu 0.6 D üst ile çarpacağım. D üstüm 8'di. 0.6 çarpı 8 4.8 yapıyor. Artı F4 çarpı 4.8 olacak. Artı ikinci yükleme durumundaki değer çarpı D alt olacak. O da 1.5 olacak arkadaşlar. Tamam. Bu şekilde toplayacağım. Bu değerleri de bu şekilde elde ettim. Şuna bir bakalım. Bu değer J ucundaki kesme kuvveti G artı Q'dan gelen. Deprem yükü için ise arkadaşlar EX'ten gelen değerin 0.6 D üstle çarpımı artı ikinci modelden, ikinci yüklemeden gelen değerin D alt ile çarpımı olacak şekilde karşımıza çıkacak. Sonuç olarak bakın benim bu kirişim için buradaki moment değerlerim, tasarıma esas moment değerlerim. Bunlar da arkadaşlar dayanım fazlalığı katsayısı ile artırılmış kesme kuvveti değerlerim bunlar da arkadaşlar. Bu kirişin hesabını yapmak için ilk önce bakın buradaki moment değerlerine bağlı olarak boyuna donatıları hesaplayacağım. Boyuna donatıların hesabından sonra pekleşmeli moment taşıma kapasitelerinden Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği'nin gösterdiği gibi bir kesme kuvveti değeri hesaplayacağım. O VE olacak. VDY artı eksi MPI artı MPJ bölü LN formülüyle elde ettiğim değer arkadaşlar. Onu da buradan size göstermek istiyorum. Şu, bakın şuradaki bu değer mi yoksa benim elde ettiğim şuradaki kritik kesme kuvveti mi? Bunlardan hangisi küçükse ona göre de etriye hesabını yapacağım arkadaşlar. Evet, ümit ediyorum ki Bodrumlu binaların hesabı ile ilgili faydalı bir video olmuştur. Bolca faydalanmanızı diliyorum. Ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.